Evet. Şimdi iki ayrı oturum şeklinde planladık. İlk oturumumuz saat beşte başladı. Zoom bize kırk dakikalık bir süre veriyor. Bu kırk dakikalık süre içerisinde ilk oturumu yaptıktan sonra, bittikten sonra ikinci oturuma geçeceğiz. İkinci oturumda hemen on yedi kırkta yine başlayacak. İkinci attığımız linki tıklayarak ikinci oturuma da katılabileceksiniz. Genel itibariyle bir sistem yerleştirme işlemleri, lise yerleştirme işlemleri nasıl oluyor onu anlatmaya çalışacağım. Sonrasında sınavlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Biraz kafa karışıklığınız olabilir kimi zaman ama sunumun sonunda o kafa karışıklığınızı gidermiş olacağım diye düşünüyorum. Zaman zaman dediğim gibi kafanız karışmış olabilir. Ee, sonuna doğru biraz daha o kafa karışıklığı azalmış olacak. Şimdi e, özellikle biz e, öğrencilerin hem annesi hem babası katılsın istedik ki e, çocukların tercih zamanı geldiğinde çocukların babaları hani daha önceki sunumlara katılmamış olsa da etkin oldukları için bazı yanlış yönlendirmeler yapabiliyorlar ve bu da çok etkili olabiliyor. Dolayısıyla sunumda bulunmalarını hem annenin hem babanın çok istedik o yüzden. Eğer çocukların babası şu an sunumda değilse ve mümkünse katılmaları, lütfen rica edin. Onlar da sunuma bir şekilde katılmaya, linki tıklayarak linki gönderebilirsiniz. Katılmaya çalışsınlar. Onlar da dinlemiş olsun. Çünkü dediğim gibi tercih döneminde onlar da etkin oluyor. Anneler katılıyor ama baba katılmadığı için, bilgiyle ilgili eksiklik olduğu için yanlış yönlendirmeler olabiliyor. Şimdi bir kontrol amaçlı tekrar soracağım. sekiz Edirne sınıf temsilcimiz, sesimi alabiliyor musunuz? Alabiliyor musunuz şu anda?
Evet, alabiliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Ekranı da gayet net bir şekilde görebiliyorsunuz değil mi?
Evet, sorun yok.
Tamam, bütün veliler görebiliyor o zaman. Şimdi bir e, şurada gördüğünüz merkezi, yerel ve pansiyonlu yerleştirme ne demek? Onunla başlayacağız. Şimdi biz çocuklar sınava girdikten sonra Temmuz ayı gibi çocukların lise yerleştirme işlemleri oluyor. Temmuz'un ikinci haftası veya üçüncü haftası olabiliyor. Bu yılda öyle olacaktır diye düşünüyorum ben. Sınava girdi çocuklar, yerleştirme işlemleri başladı. Biz okul rehber öğretmenlerimizden danışmanlık alabileceğiz. Onlar bize yardımcı olacaklar. Çocuklara bu süreçte yardımcı olacaklar. Buradaki e, bir velimizin sesi geliyor ama o dışarıdan bir ses geliyor. Eğer kapatma ihtimali varsa çok sevinirim. Evet, sanırım kapatıyor. E, Buradaki işlemlerde, yani pazartesi günü olduğu ve tercih işlemleri için okul rehber öğretmenimizle görüşüyoruz. O e-okul sayfasına giriyoruz. O da bizi yönlendiriyor. Onunla beraber veya öncesinde biz bakmak isteyebiliriz. E-okul sayfasına çocuğun T C'si ile girdiğimizde orada bir link oluyor. Linke tıkladığımızda T C'si ile giriş yaptığımızda solda karşımıza merkezi yerleştirme, yerel yerleştirme ve pansiyonlu yerleştirme diye üç ayrı seçenek çıkacak. Bunlar ne demek? Biraz onu konuşacağız. Buradaki merkezi yerleştirme sınavlı okullar için yapacağımız tercih işlemleri olacak. Yerel yerleştirme sınavsız okullar için yapacağınız tercih işlemleri olacak ve pansiyonlu yerleştirme ne demek? Onu daha sonra konuşacağım. Ancak öncelikle şu ikisine değineceğim. Ne dedik? Özellikle bu terimleri duymanızı ve bilmenizi istiyorum ki yazın kafa karışıklığı olmasın. Merkezi yerleştirme, sınavla tercih yaptığımız okullar, yerel yerleştirme, sınavsız tercih yaptığımız okullar. Biliyorsunuz öğrenciler isterse sınava girebiliyorlar. Sınava girmeme gibi bir ihtimal de var. Ancak sınava girmeyen öğrencilerimiz merkezi yerleştirme tercihinde bulunamıyorlar. Sorular sekizinci sınıf konularından oluyor. Ama bu şu demek değil, çocuğun altı ve yedide ciddi eksiği varsa sınavdan yine de iyi puan alabilir demek değil. Çünkü sarmal bir sistemimiz var. altı ve yedide konu eksiği olan öğrenciler dolayısıyla sekizdeki konularda da çok ciddi şekilde zorlanacaklardır. Sınav Haziran'ın ilk haftasında oluyor. Bu yılda beklentimiz aynı şekilde ilk haftasında olacaktır diye düşünüyorum. <coughs> Şurada ek yerleştirme terimi var. Bunu biraz konuşmaya çalışacağım. Şimdi bizim sınav bittikten sonra ilk tercih yaptığımız kısım tercih işlemleri diye geçiyor. Tercih işlemleri, sonrasındaki nakil işlemleri. Bu terimleri bilmekte de fayda olacak. İlk tercihlerimiz tercih işlemleri, sonrası nakil işlemleri. Benim kızım veya oğlum sınavdan sonra gittik okula tercih yapacağız. İşte yazdık, Selma Aykalp'i yazdık, Vali Vecdi Gönül'ü, Namık Kemal'i yazdık. Ve benim çocuğum Namık Kemal'e yerleşti. İlk yerleştirmeyi bitirdik. Namık Kemal'e yerleşti. Bundan sonrakiler artık nakil. Namık Kemal'den biraz daha farklı bir okula geçmek isteyebilirim. Onlara da nakil işlemleri diyoruz. Şimdi burada yerel yerleştirme için, sınavsız okullar için bazı kriterler var. Onlar ne? Onlara bakmaya çalışacağız. E, merkezi yerleştirme yapacak olalım. Sınavlı sınavsız fark etmez. Sınavlı okul tercihi yapmadan sınavlı okul tercihi yapmamıza sistem izin vermeyecek. Şuradan bir saniye. Sesimi alıyorsunuz herhalde şu anda. Ben bazen çünkü kendi kendime konuşuyormuş hissine kapılıyorum.
Herhangi biri evet ses alıyoruz diyebilir mi?
Evet, sorun yok.
Tamam, devam ediyorum. Sınavsız okullar için YerelYerleştirme dediğimiz tercihler için bakıyoruz. Bakın şurada iki kriter var. Bir, öğrencinin adresi. İki, ortaokul başarı puanı. Üçüncüsü devam devamsızlık kriteri. Çok iş buralara kalmıyor. Kafanızı burayla karıştırmak istemediğim için buraya çok girmeyeceğim. Öğrencinin adresi ve ortaokul başarı puanı. Şimdi burada öğrencinin adresi kısmında kafamızda şöyle, aklımızda şöyle bir şey çıkıyor. Öğrencinin adresi için, daha doğrusu şöyle bir terimle karşılaşıyoruz. Kayıt bölgesi. Komşu kayıt bölgesi ve diğer kayıt bölgesi. Bu ne demek? İzmir için düşünelim. İzmir'de her ilçe kendi içinde bir kayıt bölgesi olarak geçiyor. Mesela Konak'taki Vali Vecdi Gönül Anadolu Lisesi. Buranın kayıt bölgesi Konak. İnönü'ndeki Karabağlar'daki İnönü Anadolu Lisesi. Kayıt bölgesi neresi? Karabağlar. Peki nasıl bir fark oluşturuyor? Konak'taki Vali Vecdi Gönül Anadolu Lisesi şunu diyor. Ben diyor önce bana başvuran çocuklar için içinde Konak'ta oturan, oturma kaydı Konak'ta olan çocukların başvurularını alırım. Eğer benim başvuru yani kontenjanım dolmazsa o zaman Karabağlar'a, o zaman Karşıyaka'ya, o zaman Bornova'ya geçebilirim. Aynı şey Karabağlar'daki herhangi bir okul için de geçerli. Karabağlar'daki Naci Şensoy Anadolu Lisesi şunu diyor. Benim kayıt bölgem Karabağlar. Dolayısıyla ben önce Karabağlar'a bakarım. Karabağlar'daki çocukları alırım. Yüzden başlarım not ortalaması olarak bakın. İkinci kriter ortaokul başarı puanıydı. Yüzden başlarım Karabağlar'da. Sıfıra kadar inerim. Dolduramazsam Konak sana gelirim. Bornova sana gelirim. Karşıyaka sana gelirim. Peki bu ne kadar mümkün bir ona bakacağız. Ne dedik? Şurayı unutmuyoruz. Adres, ortaokul başarı puanı, kayıt bölgesi. Şurada bakın Konak'taki okulların ortaokul başarı puan taban puanlarını görüyoruz. Geçtiğimiz yıl ve iki bin on dokuzda kapattıkları. Bakın şurada gördüğünüz şu okulların hiçbiri Konak dışında bir okul, bir öğrenci almadı. Adresi Konak'ta olmayan hiçbir öğrenciyi almadı. Neden? Çünkü ne yapıyor bu okul? Vali Vecdi Gönül Anadolu Lisesi. Yüzden başladı Konak'ta. Bakın ne yapmış? iki bin on dokuzda doksan birde kapatmış. Konak'taki doksan bir not ortalamalı en son öğrenciyi almış. Burası Karabağlar'daki yüz not ortalamalı öğrenci buraya başvurdu. Diyelim ki başvurmuş olsun, giremez. Niye? Önce kendi kayıt bölgesinden alıyor. Geliyorum Nevvar Salih'e. Bakın burada altmış iki ile kapatmış. altmış iki virgül seksen sekizde. Ne yapıyor Nevvar Salih? Önce Konak'taki yüzden başlıyor.
Geliyor geliyor altmış iki virgül seksen sekizde diyor ki Konak'ta evet benim kontenjanım doldu, kapattım diyor. Aşağı inmiyor artık. E, Karabağlar'da yüz not ortalamalı, doksan dokuz not ortalamalı öğrenci buraya başvurduysa giremez. Bu okullar önce kendi kayıt bölgesindeki öğrenciyi alacak. Aynı şey Karabağlar'a bakalım. Bakın hangisini seçelim? İnönü'yü seçelim yine. İnönü için yetmiş üç seksen üçte kapatmış. Ne yapıyor İnönü? Karabağlar'dan bakıyor, başlıyor yüzden. yetmiş üç seksen üçte Karabağlar'da yine kapatıyor. Benim çocuğum Konak'ta oturuyordu. İnönü'ye başvurduk. Not ortalaması da doksan dokuzdu. Yerleşebilir mi? Yerleşemez. Böyle bir hakkım var mı? Var. Ama bu ön tercih işte. Dolayısıyla adresimizin olduğu ilçeden tercih yapacağız. Sınavsız okullar için. Aynı şeyi şurada bakın. Karabağlar için, Konak için az önce anlattığım kıyaslamayı yaptım. Dolayısıyla sınavsız okul yerleştirmelerinde dikkat edeceğimiz noktalar kayıt bölgesi, yani kendi ilçemizden okul yazmak olacak. Ee, sınavlara az sonra geleceğim. Şimdi ne dedik? Bir tercih işlemleri, bir de nakil işlemleri var dedik. Ee, bu grupta baktığımızda YerelYerleştirme için öğrenciler beş okul yazabiliyorlar ve ilk üç okul kendi kayıt bölgesinden olmak zorunda. Zaten biz bunu yapacağız. Yani gidip de komşu kayıttan bir okul yazmayacağız. Gelmeyeceğini bildiğimiz için. Farklı e, burada ayrıntılar var. Onlara şu an için çok girmeyeceğim. Ama dediğim gibi genel itibariyle yüzde doksan dokuz itibariyle biz özellikle Anadolu Lisesi yazıyorsak gidip komşu kayıttan, komşu bir ilçeden okul yazmayacağız. Yerel yerleştirmede şu da önemli. Aynı okul türünden en fazla üç okul yazabiliyoruz. beş tercihimizin üçü. Niye? Yani bakanlık niye bunu böyle yapmış onu söyleyelim. Öğrencinin gelelim hemen tekrar az önceki kısma. Düşünelim, diyelim ki öğrencinin burada not ortalaması seksen altı olsun. Veli bazen ısrarla Anadolu Lisesi'ni istediğini söylüyor. Şu üç okulu yazıyor. seksen altı not ortalaması iki bin yirmi için. E ne oluyor? Açıkta kalıyor. Hala burada mesela yukarıda bir Anadolu Lisesi olabilir. Onu yazmak isteyebilir. Bakanlık da bunun önüne geçmek için ne yapıyor? Diyor ki siz Anadolu Lisesi yazabilirsiniz. Ama dördüncü veya beşinci tercihinizi yapacaksanız bu farklı türde olacak ki açıkta kalmayın. Hani bu konuda ne siz zorluk çekin ne de ben zorluk çekin. Dolayısıyla beş okulun sadece ilk tercih işlemlerinde üçünü aynı okul türünden. Yani bu İmam Hatip de olabilir, bu meslek lisesi de olabilir, bu Anadolu Lisesi de olabilir. Üç tanesini aynı türden yazabiliyoruz. Diğerleri farklı kalıyor.
Sınavlı merkezi sisteme geldiğimizde on okul yazabildik geçen sene. Daha önceki senelerde beşti bu sayı. Ee, geçen sene için buna çıkartıldı. Ve biliyorsunuz sınava katılmayan öğrenciler e, sınavla öğrenci alan okullara başvuru yapamıyorlar. Nakil işlemlerine geçtik. İki ayrı dönemde yapılıyor. Daha önceki yıllarda çocuklar liseye geçtikten sonra her ay nakil işlemleri yapılıyordu. Ancak e, bu yıl her ay değil her hafta yapıldı nakil işlemleri çocuklar okula başladıktan sonra liseye. Böyle bir farklılık vardı. Nakil işlemlerinde de merkezi olsun, yerel olsun üçer okul yazabiliyoruz. Çocuk eğer herhangi bir okula yerleşmediyse, açıkta kaldıysa tercihlerde, ilk tercihlerde, nakillerde üç okulu sadece ikisini aynı turda yazabiliyor. Yani çocuk yazdı, Anadolu Lisesi istedi ısrarla, ama açıkta kaldı. O zaman sistem diyor ki hani seninle ilgili bir sorunumuz var. Üç okulun sadece iki tanesini eğer yazacaksan Anadolu Lisesi yazabilirsin. Diğerini farklı türde, meslek lisesi olabilir, farklı bir tür olabilir. O türde yazmak zorundasın diyor. Peki biz ne yapıyoruz? Mesela yazın gittik, tercihlerde olsun, nakillerde olsun, rehber öğretmenimizle bir araya geldik. Tercihlerimizi şekillendirdik. Bu e, virüs problemi umarım devam etmez. Devam ederse Zoom üzerinden olacaktır. Zoom üzerinden öğrenci, veli ve rehber öğretmenimiz şekillendirdik tercihlerimizi. Okul müdürümüze gidiyoruz. Okul müdürümüz sisteme giriyor. Bir çıktı alıyor, bize veriyor. Bir imza alıyor, işlem bitmiş oluyor. Aslında çok karmaşık bir işlem değil. Şimdi YerelYerleştirme için burada bitireceğim. Sınavsız okullar için. Az sonra geri döneceğiz. Şimdi sınavlı okullara merkezi yerleştirmeye bakacağız. <coughs> Ne kadar süremiz var onu da bakayım. Şimdi biliyorsunuz yaklaşık e, bu sisteme geçtiğimizden beri iki ayrı oturum şeklinde e, sınav devam ediyor. Sözel bölüm ve sayısal bölüm. E, ekranda görüyorsunuz soru sayısı, süre ve e, dersleri görüyorsunuz. Sözel bölümde çocukların sınava girdiklerinde sorumlu oldukları dersler ve sayısal bölümde sorumlu oldukları dersleri görüyorsunuz. Burada önemli olan şey şu oluyor. Çocuklardan zaten çocuklarla haftaya yaptığımız sunumda da onu anlatacağım. Birinci ve ikinci oturum arasında çocukların birbiriyle sorularla ilgili konuşmasını istemiyoruz. Çünkü yanlış yapmış olabilir. Bir soruyu e, farklı bir şekilde e, yanlış cevaplamış olabilir, eksik yapmış olabilir. Dolayısıyla bunun bir motivasyon düşüklüğü yaratmasını istemiyoruz. Burada sadece hani kafalarını toplasın, farklı şeylerden mümkünse konuşsunlar istiyoruz. Sorularla ilgili konuşsunlar istemiyoruz. Bu slaytta soru sayılarını görebiliyorsunuz. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Merkezi sınavlar için, e, merkezi yerleştirme için okul başarı puanı etkili olmuyor. Üst grup için yirmişer soru, alt grup için onar soru var.
Katsayılara geldik. Alacağımız sınav puanında her dersin bir katsayısı var. Şurada üst grup için üç, dört pardon. Alttaki üç grup içinde, üçlü ders içinde bir olarak görüyoruz. Ee, geçen sene için şunu söylemek lazım. Mesela İngilizce çok mu önemsiz bir ders sınav için? Hayır, kesinlikle değil. Mesela geçen sene İngilizcenin zorluğu en yüksek ikinci dersti. Dolayısıyla ciddi bir, buradaki bütün derslerin çok ciddi bir etkisi var. Ee, eğer sınavlı bir okula yerleşmeyi düşünüyorsak zaten bütün derslerden illaki bir dereceye kadar e, başarılı olmamız gerekecek. Ancak şöyle bir şey var. Şunu söylemekte fayda olabilir. Diyelim ki biz Mayıs ayının ortalarındayız ve öğrenci şunu diyor. Benim Türkçeden de eksiğim var, İngilizceden de eksiğim var ve bunu sınava kadar kapatabileceğimi düşünmüyorum. Böyle bir eksiği varsa eğer, bir tercih yapmak zorundaysa evet, burada Türkçeyi tercih edebiliriz. Çünkü katsayısı çok daha yüksek. Tekrar ediyorum. Mayıs ayının ortalarındayız. Çocuk diyor ki hem Türkçeden hem İngilizceden ciddi bir eksiğim var denemede. Bunu görüyorum ve ikisini beraber tamamlama şansım yok. Ya da önümüzde on on beş günlük bir süre var. Burada Türkçeyi tercih etmek, şu üç gruptan birini tercih etmek çok daha mantıklı duruyor. Sorunuz olduğu anda kesebilirsiniz. Hiç sorun değil. Yani e, benim bitirmemi beklemek zorunda değilsiniz. E, girebilirsiniz araya. E, sesim geliyor şu anda yine değil mi? Yani bir sıkıntı yok. Bazen kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum çünkü. Herhangi biri sesiniz geliyor, gelmiyor diyebilir mi?
E, <clears throat> geliyor hocam, sesinizde sıkıntı yok.
Tamam, çok teşekkür ederim. Şimdi şu kısma baktığımızda, buraya baktığımızda burada neyi görüyoruz? Sınavda öğrenci alan okulların iki bin yirmideki İzmir'deki taban puanlarını, şurada bakın ilk yerleştirme taban puanlarını, şurada nakildeki taban puanlarını görüyoruz. İlk yerleştirme ve nakil. <coughs> Bütün okulları burada almadım. Yani bizim tercihte bulunabileceğimiz. Niye? Slayta yetmeyecektir. Bunu E B A üzerinden paylaşabilirim ilerleyen zamanda. Özellikle hani bazı okulları seçtim. Bizim İzmir için bize en yakın, en düşük puanlı Anadolu Lisesi, merkezi sınavlı öğrenci olan Anadolu Lisesi şurası. İzmir Anadolu Almanca dört yüz dört nokta doksan iki ile kapatmış birinci tercih.
Menderes'te o biraz bize uzak oluyor ama yine de bazen bir iki velimiz hani Karabağlar'a doğru oturuyorsa eğer yazmak istediği için onu da koydum. Şimdi burada şöyle bir fark var. Mesela biz ilk yerleştirmede rehber öğretmenimize gittiğimizde rehber öğretmenimiz bize puanımızı sormayacak. Yüzdelik dilimimizi soracak. Onu biraz, o terimi biraz konuşmaya çalışacağız. Çünkü bakanlık ilk yerleştirmede okulların taban puanını değil sistemde yüzdelik dilimlerini paylaşıyor. Ve bu Türkiye geneli yüzdelik dilimi olacak. Sonra nakillere geçtiğimizde artık puanları paylaşıyor. Puanları konuşmaya başlayacağız. İlk yerleştirmede yüzdelik dilim. Peki yüzdelik dilim nasıl bir şey? Yüzdelik dilim şöyle düşünün. Biz yüz kişi L G S'ye girmiş olalım. Diyelim ki ben birinci oldum ve puanım da en yüksek puan beş yüz olsun. Puanım beş yüz, yüzdelik dilimim yüzde bir. Bakın arada ters orantı var. Puan çok yüksek beş yüz, en yükseği. Dilim yüzde bir. Diyelim ki Ayşe de girdi sınava, dört yüz doksan beş aldı ve ikinci. Puan çok yüksek dört yüz doksan beş, yüzdelik dilim yüzde iki. Dolayısıyla yüzdelik dilimle puan arasında ters orantı var. Yüzdelik dilim ne kadar aşağıya, sıfıra doğru yaklaşırsa puanımız o kadar iyi demektir. Şurada ilk yerleştirmede tercihlerimizi zaten bize gelen sonuç ekranında olacak sınavdan sonra yüzdelik dilime göre yapacağız. Sonrasında puana göre yapacağız. Çok da kafanızı karıştırmasına gerek yok. Şu an için bilmeniz gereken şey yüzdelik dilimle ilgili bu olacak. Bir aşağıya geldim. Bakın bu da sınavsız okulların, bizim Konak bölgesindeki sınavsız okulların iki bin on dokuz ve iki bin yirmi taban puanları. Şurada ikinci nakili de yazdım. İlk nakliye yetişemedim çünkü. Yakalayamadım onu çekmek için. Kısa süre vardı. iki bin on dokuzda oluşan taban puanlar, iki bin yirmide oluşan taban puanlar. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri, bakın Selma Aytap seksen beş doksan olmuş. Niye? Selma Aytap yine iki bin on sekizde de seksen yedi seksen sekiz civarındaydı. Şurada bir düşüş oldu. Niye? Çünkü önemli bir kontenjan arttırımı var burada. Az sonra Karabağlar'da da İnönü'de de göreceğiz aynı şeyi. Dolayısıyla kontenjan artırımı ciddi olduğu için burada bir puan aşağı doğru oynadı. O da Namık Kemal'i Karataş'ı da etkiledi. Ama ne oldu? iki bin yirmide kontenjan öyle yüksek verilmediği için doksana geri döndü. Namık Kemal de seksen yediye geri döndü. İlk dikkat edeceğimiz şey bu. İkinci dikkat edeceğimiz şey şu. İlk yerleştirmeden sonra bakın dikkat edin. Nakillerde puanlar çok düşmüyor. Burada yükselmiş gözüküyor. Yani genelde bir aşağı yönlü oynama olabilir. Ama çok fazla büyük oynamalar görmüyoruz. Dolayısıyla şu mantık doğru değil. Ya ben ilk yerleştirmede yerleşmedim. Nakillerde yerleşirim. Doğru bir mantık olmayacaktır.
Devam ediyorum. Karabağlar. Şurada İnönü Anadolu Lisesi'ni görüyorsunuz. Çok ciddi bir fark var. Niye? Çünkü şurada da İnönü Anadolu Lisesi'ne çok ciddi bir kontenjan verilmişti. Sonra kendini tekrar kontenjan e, normal seviyeye çekilince topladı. Burada da Karabağlar bölgesi. Mesela biz burada Karabağlar için şunu söyleyeyim. Şu okullara konakta oturan bir öğrencinin yerleşme ihtimali hiçbir şekilde yok. Konakta oturan, farklı bir ilçede oturan bir çocuğun. Çünkü bunların hepsi Karabağlar'da oturan öğrencilerin. Hepsi burada Karabağlar'da oturan öğrenciler girmiş oluyor. Şurada oturduğun yer önemli mi? Kesinlikle değil. Bu sınavlı okullar. İstersen İzmir'den, Bursa'dan da girersin. İstersen Almanya'dan da girersin. Hiçbir sorun yok. Geldim buraya. Bunlar adres önemli. Buraya gelelim konağa. Bakın Hürriyet Anadolu Lisesi komşu kayıt. Burası bakın ne yapmış? Farklı bir ilçeden almış. Çünkü oraya kadar sıfıra kadar düşmüş. Dolduramamış iki bin yirmide. Hatta şu da komşu kayıt olabilir mi bilmiyorum. Bunu dikkat etmedim. Burada iki bin yirmide Hürriyet Anadolu Lisesi konaktan dolduramamış kontenjanını farklı ilçelerden almış. Dolayısıyla az önce söylediğim şey burada geçerli. Ama şu okulların hepsi konakta oturan çocuklar alıyor. Karabağlar'daki bir çocuk burayı yazabilir mi? Yazabilir. Ama ölü tercih. Öyle bir hakkı var mı? Var. Ama ölü tercih. Üç tane Anadolu Lisesi yazabiliyor zaten. Gitti buradan Karataş'ı yazdı. Üçün bir tanesini zaten ne yapmış oluyor? Boşa kullanmış oluyor. Dolayısıyla biz öyle bir yanlış yapmayacağız. Şimdi geçen yaz yaşadığımız sorunlara da biraz değinmeye çalışacağım. Neredeyiz? Konak bölgesindeyiz. Biraz da yorucu olmaya başladığı için bazen kafamı toplayamıyorum. Heh. Şimdi mesela öğren öğretmenlerle olan toplantımızda ben burada direkt isimler verdim. Ama sizlerle isimleri paylaşmayacağım. Daha önceki yıllarda biz ne yapıyorduk? Okulda velilerle, öğrencilerle bir araya gelip veliyi gönderiyorduk müdür beye, onayı aldırıyorduk. Onayı aldıktan sonra listeyi görüyorduk. Yani tamam diyorduk, okey diyorduk, gönderiyorduk. Ama bu yıl ne oldu? Ee, virüs sebebiyle Zoom üzerinden bunu yapmak zorunda kaldık ve çıktıyı göremedik. Ne yaptık o zaman? Defterimizde e, verdiğimiz önerileri not aldık. Şimdi geçen yaz şöyle bir şey oldu. yetmiş beş not ortalamalı, yani şurada olan bir öğrencimiz, Konak'ta oturan bir öğrencimiz tercihlerden sonra bana mesaj attı. Dedi ki, hocam ben açıkta kaldım. Siz bana üç tane okul yazdırdınız. Ee, diğer arkadaşlarım kimisine dört, kimisine beş yazdırmışsınız. Niye böyle yaptınız?
Ben de notlarıma baktım. Şurayı yazdırmışız. Ne varsa çok programlıyı. E senin girmiş olman lazım. Not ortalaman yetmiş beş. Bu yetmiş birde kapatmış. Sonra kafası karıştı. Velisiyle görüştük. Velisinden çıktığı istedim. Ne varsa Ali'yi yazmamışlar. Burayı. Ne yapmışlar? Benim bilgim dahilinde değildi. Vali Vecdi Gönül, Selma Aytak, Namık Kemal yazmışlar. Şurayı, şu üçlü grubu. Not ortalaması yetmiş beş. Şu üçlü grubu yazmışlar. Neden? Şansımızı denemek istedik. Bakın bu şans olmuyor. Bu bile bile lades. Not ortalaması yetmiş beşte. Şurayı yazdı ve açıkta kaldı. Farklı bir öğrenciden örnek vereyim. Tekrar soracağım. Arada bir soruyorum, kusura bakmayın. Sesimi alıyor musunuz şu anda?
Evet hocam, alıyoruz.
Evet, geliyor.
Tamam. Farklı bir öğrenciden şey yapacağım. O Karabağlar bölgesindeydi. Geldim. Burada Karabağlar'da seksen yok gözükmüyor. Ama burada aşağı doğru indiğimizde Nevzat Ayaz ve şey var. Bir okul daha var şu an aklıma gelmeyecektir. Naci Şensoy var. Pardon. seksen not ortalamalı bir öğrencimiz. Veli tercih yapıyor. Not ortalaması seksen. Şu üç grubu yazıyor. Ya da şu üç grubu yazmak istiyor. Uyarıyoruz onu. Diyoruz ki hayır, çocuk açıkta kalacak. Bize cevabı şu oldu. Gerekirse özel okul alalım. Tamam, siz bilirsiniz. Aslında uzun bir süre uğraşmıştık ikna etmek için. Sonrasında velimiz gerçekten şu üçlü grubu yazıyor. Çocuk açıkta. Nakil, birinci nakiller başlıyor. Yine tekrar geliyor. Yine biz farklı okullar yazması istiyoruz. Veli yine bu üçlü grubu veya şu üçlü grubu yazmak istiyor. Yazıyor. Çocuk yine açıkta. Son tercihlerde, yani son nakilde, ikinci nakilde çocuk komşu kayıt bölgesiyle kapatan bir Anadolu Lisesi'ne yerleşmek zorunda kaldı. Velinin bu ısrarı, velinin rehber öğretmeninin yönlendirmesini hiçbir şekilde dinlememesi sebebiyle komşu kayıt bölgesinden kapatan, oradan öğrenci alarak kapatan bir Anadolu Lisesi'ne yerleşmek zorunda kaldı. Ki o çocuğun hakkı o mudur? Kesinlikle değildir. Kesinlikle çok çok yanlış yapılmış veli yönlendirmesiyle ilgili. Bu sayı çok çok fazla. Biz öğretmenlere isim vererek anlattık bunları. Ee, Buca'dan arayıp da yaşanan var. Dolayısıyla burada ne demeye çalışıyorum? Bu ben olabilirim, Gülcan Hoca olabilir, Tunay Hoca olabilir, fark etmez. Rehber öğretmenimizle tercih yaparken rehber öğretmenimizin e, yönlendirmelerini iyi dinlemekte fayda var. Ve bazen, tabii burada rehber öğretmenimiz bize danışmanlık yapıyor. Son karar velinin, ama bazen hatta birçok zaman diretmemekte fayda var. Yani şurada ben not ortalamam benim öğrencimin, konağa geleyim. Not ortalaması benim öğrencimin <clears throat> işte seksen iken ben gidip şu üç okulu yazacağım diyorsam en üstteki Vali, Selma Aytat, Namık Kemal'i, şansı zorlamıyorum. E şans. İşte yazayım hocam belki şans tutar. Hayır, bu şans değil. Böyle bir şans denemesi olmaz. E, dolayısıyla buna dikkat edeceğiz. Şimdi